Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car for Sale'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir günde iki tane video attım ben. Niye bugün dedim. Neyse. Baskın yedik gene. Yapacak bir şey yok. Ya bu da bir açılmadı. Ah ulan. Çok şomazlıymış. Aa bak, loading yazıyor. Çok ilginç. Yükleniyor. Hadi ama. Küçükken böyle tıklarsak daha hızlı yükleneceğini sanıyorduk. Acaba gerçek. Neyse arkadaşlar, ben yüklenince geliyor. Yüklendi.
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
Lan. Arkadaşlar ben bir şu benim geçtiğim kısma kadar geleyim. O zaman devam ettiririm. Arkadaşlar geldim. Ay. Yarım saattir uğraşıyorum ya. Aç ofisi. Bilgisayara bakacağız. Bilgisayara hoş geldin. Haydi arabaya bir satışa çıkaralım. Bu senin web siten. Başlamak için satılık arabaya dokun. Burası garajın henüz satışa çıkarılmamış bir araba seç. Satış fiyatını ilanla işte belirle. Ardından listelemeyi tamamlamak için satışa koy tuşuna bas. Araba satışa çıkarıldı. Bir müşteri ilgileniyor. İlk satışını yapmak için gidip onunla konuş. Ya sen arabanın içine niye giriyorsun? Çık git lan. Sat gitsin. Köpeğe ekmek veriyor gene. Klasik Maya. Kasayı açmak için markete tıkla. Market mi? Market nerede? Kutuyu satın al ve aç.
10K para çıktı. Ne yapayım ben 10K parayı? Sonra de. Bunlar sevince daha sinirlendiriyorlar adam. Mahalleye gideceğiz. 2 tane araba almayı planlıyorum. Uy. Bu adam zengin herhalde. Ben bir konuşayım bununla. Düşünsene aracı 7'ye satıyormuş. Ben bunu rahat 20'ye satarım. Selam kardeşim. Ne? Bir de gerçek para istiyor. İstemiyorum lan. Allah Allah. Sen abicim. Ekspertiz yaptırsam da param bitti. 105 MC mi? Minecraft. Kontrol et. Şu pazarlığı açsam da. Açalım. Araçta bayağı parça değişik. Ne yaptın oğlum, sıra mı girdin? Turbosu var demiş ama aslında yokmuş. Şu param boşa gitmesin, alsam mı lan? Şimdi aslında bunları tam olarak doğru vermiş. Expert tarafındaki diğeri sağdaki sıkıntı değil ama solda çok önemli bir şeye yalan söylemiş. Ben karar verdim. Bu arabayı alıyorum. Ya şimdi araba içinde 100.000 istiyor ki ya. Ulan moralim hiç yerinde değil ya. Arkadaşlar 2 dakika gidip geliyorum. Bir elimi yüzümü yıkayacağım.